Merhabalar pek yaşlı büyük anne. Sizi bu ıssız ormanda bir başınıza görmek ne kadar da güzel.
Kimsin sen? Ben bu civardaki herkesi tanırım. Seni daha önce gördüğümü hiç zannetmiyorum. Kimsin?
Efendim, siz benim gibi kibar birini nasıl olur da tanımazsınız?
Evladım, ne bağırıp duruyorsun kulağımın dibinde? İhtiyar olabilirim ama kulaklarım gayet iyi duyuyor. Bal gibi de tanımıyorum. Yıllardır bu civarda oturuyorum. Ve seni ilk kez görüyorum.
Galiba bu civarda oturuyor dediğine göre yakında evi olmalı. Onu kandırmaya çalışayım, belki değerli eşyaları vardır. Efendim, efendim, tam olarak nerede eviniz?
Sen beni duymuyorsun galiba o koca kulaklarınla. Seni tanımıyorum dedim. Tanımadığım birine de evimin yolunu niye söyleyeyim? Çek bakayım şuradan.
Ay, ne aksi bir ihtiyara denk geldik ya. Şşt, bana bak ihtiyar!
Anlamadım.
Şey, yani pek muhterem saygıdeğer, bastonuyla tontiş tontiş yürüyen büyük anne. Hem siz nereye böyle?
Yok yok. Sen beni kesinlikle anlamadın. Seni tanımıyorum yahu. Ne nereden geldiğimi söyledim sana, ne de nereye gittiğimi.
Efendim, verin o zaman çantanızı taşıyayım.
Aa, ne münasebet evladım.
Yardımcı olayım efendim.
Yahu ben diyor muyum sana senin çantanı taşıyayım diye? Aa, biliyorum ben bu çantayı. Kimin bu çanta?
Elbette benim efendim. <laughs>
Hayır, hayır. Bu çanta... Bu çanta avcının. Seni gidi hırsız!
Ay!
Seni gidi düzenbaz!
Ay!
Seni gidi üçkağıtçı!
Ay!
Yoldan ayrılmayacağım ve kesinlikle yabancılarla konuşmayacağım.
Yok yok. En iyisi ben gideyim büyükanne.
Aa, ama baba, güvenmiyor musunuz hiç bana? Koşu koşu gidip dönerim karanlık çökmeden ormana.
Sakın unutma kırmızı başlıklı kız, sakın unutma. Doğru yoldan ayrılma ve asla yabancılarla konuşma.
Hiç merak etmeyin, kırmızı başlıklı kıza güvenin. Ama önce bana şu kocaman ekmek sepetini verin. İki sepette bir lokma, bana biraz kurabiye, biraz çörek. İki zıpla, bir kere de hopla, ekmekleri unutmamak gerek.
Sakın unutma kırmızı başlıklı kız.
Büyük anne.
Gel gel. Sen de gel.
Tüh be, gitmiş.
Arkaya.
Ah!
Burada da bağırırsan
Ah midem! Midem of! Açlıktan öleceğim neredeyse. Ya bu ormanda yiyecek hiçbir şey yok mu? Ha? Bu da nesi? Şuradan birazcık bal alıp yesem ne olur ki? Hiçbir şey olmaz. <laughs> Gel bakalım sen benimle şöyle. Ha?
Oo, çok güzel, çok lezzetli. <laughs> O da nesi? Ay, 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 tamam, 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 tamam. Ay, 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 ay. Of! Yahu ben bu ormanda yiyecek bir şey bulamayacak mıyım?
Ormanda ne maceralar var ormanda.
Ne güzel ya.
Ormanda ne maceralar var ormanda. Çörekleri verip dönmeliyim büyük anneme geç olmadan.
Merhabalar, merhabalar küçük hanım. <laughs>
Merhabalar bayım, korkuttunuz beni.
Ah, çok affedersiniz. Niyetim sizi korkutmak değildi, affedersiniz.
Rica ederim bayım ama kusura bakmayın. Yabancılarla konuşamam ben.
O ne demek canım öyle?
Sizi tanımıyorum da ondan.
Aa, doğru. Size kendimi tanıtmayı unuttum. Efendim lütfen özürlerimi kabul edin ve size kendimi tanıtayım. Efendim ben Deniz Kurt, Bay Kurt. Saygılarımı sunarım.
Merhabalar Baykurt. Ben de kırmızı başlıklı kız.
Ya demek kırmızı başlıklı kız ha. Evet, nereye böyle kırmızı başlıklı kız hoplaya zıplaya?
Aa, demin de söyledim ya size. Yabancılarla konuşamam ben.
Ah kalbim, kalbim. Az önce tanıştık ya kırmızı başlıklı kız seninle. Artık yabancı sayılmam, öyle değil mi?
Aa evet, doğru, tanıştık sizinle.
Evet, öyleyse konuşmamızda bir sakınca yok.
Evet evet, hiçbir sakınca yok.
Ah iyi. Kulak misafiri oldum da az önce o güzel sesinizle söylediğiniz şarkınızda sanırım büyük annenize gidiyordunuz.
Evet, büyük anneme gidiyorum. Birazcık hasta da kendisi.
Ya geçmiş olsun. Peki o elindeki nedir kırmızı başlıklı kız?
Ha, siz sepeti soruyorsunuz.
Ha, sepeti diyorum.
Annem büyük annem için taze kurabiye ve çörek yapmıştı da onların kokusunu aldınız sanırım. Şunlara bakın, mis gibi değil mi?
Versene sen şunları bana.
Aa, çekin elinizi Baykurt. Bunlar büyük annem için yapıldı. Hiç yakıştıramadım size bu hareketleri hiç.
Peki peki tamam. Söyle bakalım nerede oturuyor senin şu meşhur büyük annen?
Ormanın sonundaki ilk evde.
Ya demek ormanın sonundaki ilk evde.
Ay, sakın yabancılara söylemeyin. Lütfen sakın.
Yok canım, söyler miyim hiç? Yani şimdi bak, tilkisi var, kirpisi var, sonra kurdu var. Ah ah ah, sakın bana unuttum deme kırmızı başlıklı kız.
Neyi?
Bak şimdi çok büyük hayal kırıklığına uğradım. Of, olamaz, hayır.
Ne olamaz Sayın Kurt, lütfen söyler misiniz? Ne olamaz?
Sen şimdi büyük Anneni hasta ziyarete gidince hasta olduğunu söylüyorsun.
Evet, hasta.
Ama ona ziyarete giderken ona bir buket çiçek götürmüyorsun.
Evet. Çiçek mi?
Evet, çiçek. Nasıl olur da senin gibi sevimli mi sevimli, tatlı mı tatlı, lezzetli mi lezzetli çiçek. Yani cici bici bir kız. Evet. Büyük annesi hasta ziyarete giderken ona bir buket çiçek götürmez.
Ay, unutmuşum sanırım. Çok utandım şimdi.
Utanmalısın da zaten. Neyse ki benim gibi bir arkadaşım var da sana bunu hatırlatıyor. Aslında böyle çok güzel rengarenk çiçeklerin olduğu bir yer biliyorum ama.
Ne? Gerçekten biliyor musunuz?
Bilmem ki söylesem.
Lütfen söyleyin Sayın Kurt. Lütfen söyleyin. Nerede o rengarenk mis kokan çiçeklerin yeri?
Tamam tamam, yalvarma. Bak şimdi şu taraftan gidince az ileride ana yolun kenarında.
Hemen gidiyorum o zaman.
Nasıl?
Aa, ama bana bu yoldan ayrılmamam gerektiği tembihlenmişti.
Evet.
Ben söz vermiştim anneme babama.
Söz mü vermiştin?
Evet.
Zaten ben kimseye söylemem ki. Hem çabucak gelirsin.
Şey, bilmem ki.
Ne demek bilmem? Ne demek bilmem? Bilirsin kırmızı başlıklı kız. Demek ki büyük anneni ona bir buket çiçek götürecek kadar sevmiyorsun.
Aa, olur mu öyle şey? O benim bir tanem. Haklısınız bayım.
Ya.
Hem ne kadar gecikebilirim ki? Çiçekleri toplarım, sonra da koşa koşa giderim büyük anneme.
Aferin sana kırmızı başlıklı kız, aferin.
Çok teşekkür ederim bayım, çok teşekkür ederim. Ne kadar iyi kalplisiniz.
Senin arada bir ulaşma.
O zaman daha fazla zaman kaybetmeden bir an önce gidip bulayım o mis kokan çiçeklerin yerini. Hoşça kalın bayım, hoşça kalın.
Hoşça kal kırmızı başlıklı kız, hoşça kal. <laughs> Nasıl güler ama, aklımı seveyim, aklımı. <laughs>
Yalan, dolan, biraz da hile hurda. İnanır herkes benim gibi kurda. Çalıp çırpmak, biraz da kandırmak. Hadi midem son kez gurulda. Kurda kuzu emanet edilmez. Tanımadığına asla adres verilmez. Nasıl da kandı o saf küçük hanım. Bana hiçbir zaman güvenilmez. Sonunda karnımı doyuracağım. Büyük anneden hıncımı alacağım. Getirsin çörekleri kırmızı başlıklı kız. Ne varsa sepette hepsini yutacağım. Bayanlar, baylar, küçük hanımlar, Küçük beyler ve kurt büyük annenin evine gider. Neredeymişler? Geleceğim birazdan şu kapıdan. Alacağım, çalacağım değerli olan her ne varsa.
Ben bir ihtiyar, biraz da aksi büyük anneyim. Severim herkesi, mutlu olsunlar tek dileğim. Of, nereye koydum kim bilir gözlüklerimi? Bulamıyorum bir türlü, aradım taradım bütün evi.
Nasıl da kandırdım kırmızı başlıklı kızı. Kimse durduramaz benim gibi zeki bir hırsızı. Büyük anneye gideceğim torunumdan önce. Çalacağım değerli neyi varsa sinsice.
Ay, havalar soğumaya başladı. İki yün çorap, bir bere öreyim torunuma. Ve huzur dolsun şu minicik yuvamda. <laughs> İki ters, bir düz, ne çabuk geldi güz. Bir alttan bir üstten göremem ki gözlüksüz.
İşte ormanın sonundaki ilk ev şahane. Bekle beni, çalıyorum kapıyı büyük anne.
Aa, kim acaba çalan kapıyı? Asla kim o demeden açmamalı. Kim o?
Nasıldı kırmızı başlıklı kızın sesi? Sanırım benimkinin birazcık incesi. Aa, sessiz ses bu. Benim büyük anneciğim, kırmızı başlıklı kız.
Yaşlılıktan olsa gerek yanıltıyor kulaklarım beni. Torunum olduğunu söylüyor, hiç benzemiyor sesi.
Açsana şu kapıyı ihtiyar. Burada dikildim kaldım.
Sen misin torunum? Sesini çok iyi duyamadım.
Üşütmüşüm büyük anneciğim soğuklardan. Sanırım sesimin kalınlığı da ondan.
Ah ah, kıyamam sana evladım. Kapı açık, gir içeri. Çarparım sağa sola, kalkamadım. Gözlüksüz göremiyorum ki.
Fazla kalmayacağım büyük anne. Sen sadece bana yiyeceklerin yerini söyle.